Oyuncu Gezgini kanalına hoş geldiniz. Bugün e, Brawl Stars'taki Oyuncu Gezgini iki hesabımızda yirmi üç bin tane yıldız puanı var. E, biz de buradaki mega kutuyu açacağız. Yanımda Ahmet var.
Merhaba arkadaşlar. Ee, arkadaşlar biz şimdi bu mega kutuyu açacağız ama eğer yıldız puanlarımız yeterse e, büyük kutuyu da açarız.
Yo, büyük kutuyu açmayalım bence. Çünkü diğer e, diğer yıldız puanı mega kutuya kalsın diğerleri de.
Hı, tamam. Açalım o zaman hadi.
Tamam. Bu arada like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet.
Bakalım karakter verir mi? Hadi bakalım, bismillah.
Yedi! Yedi!
Yedi!
Yedi! Yedi!
Ya tamam lan. Oha arkadaşlar yedi yazdı. Oyuncu Gezgini hesabında yedi yazdı.
Oha!
Oha. Oha. Nita. Oğlum.
Sakın aksesuar çıkmasın ama lütfen.
Evet ya.
Sakın aksesuar çıkmasın. Lütfen ya.
Bir de karakterler bekliyoruz. Evet.
Ben altı yazacak falan sandım ama neyse yedi, yedi daha iyi.
Tamam, şunu aç bakayım. İlk önce sen aç.
Tamam, ilk öncesinde ben açayım hadi.
Tamam, sen aç.
Lütfen güzel bir şey çıksın.
Ya.
Aga be.
Hadi bakalım, bismillah. Byron!
Byron!
Byron çıktı!
Byron!
Try some
Oha!
Byron!
snake oil extract.
Aha! Byron!
Oha!
Byron!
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 Oha! Arkadaşlar Byron şerefine bu videoyu e, çok like atmanızı bekliyoruz. Byron çıktı. Oha! Arkadaşlar ben zaten Oyuncu Gezgini e, e,
İki hesabımızda, yani Oyuncu Gezgini iki hesabımızda ee, şey ne diyordun sen?
Try my latest. Try some snake oil extract.
Oyuncu Gezgini hesabımız var ya, ama Oyuncu Gezgini iki değil. Oyuncu Gezgini hesabımızdan şey oldu. E, burada gördüğünüz gibi Byron'ı aldık ama şey yani orada ben zaten Byron ve Crow'un çıkmasını istiyorum. Çıkmadı ama bu hesaptan Byron çıktı.
Ama arkadaşlar e, neydi o şey e, neydi o şey e, genelde aksesuar, yani yedi yazması güzel, aksesuar çıkması genelde kötü ama karakter verdiği iyi oldu yani.
Bence de.
Time to seal the deal.
Ama bir şey söyleyeceğim. Belki mega kutudan e, belki mega kutudan e, altı yazsaydı o zaman e, şey neydi o e, aksesuar çıkabilirdi.
Evet ama Byron çıktı. Hadi bakalım.
Belki de Byron da çıkabilirdi ama.
Evet. Byron şerefine e, like atıp bildirim açmayı unutmayın. Hatta Byron'la e, bir, bir tane de maç atalım. Ne dersin Ahmet?
Olur.
Bir tane maç atalım. Hadi bakalım.
The reptiles are growing restless.
Oo, selamun aleyküm. Zaten ben sürekli hesabıma Byron çıkmasını istiyordum.
Ama yani şey ben de durmadan Byron çıksın istiyordum ama yani Byron bana çıkmadı ya.
Yeah, Byron. Hadi bakalım. Şimdi bakalım. Yenebilecek miyiz bayanları? Aa, Barley. En kolay öldürdüğüm kişi. Şşt, gelsene lan buraya. Yavaş.
Ya ağır ol. Yavaş ol.
Buy a thousand, get one free.
Allah var ya, çok güzel karakter. Ben her gün e, tabletimden Byron.
Ama ben sandım ki oyuncu gezgin hesabından açacaksın sandım.
Arkadaşlar bence kazanabiliriz.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Andan.
Arkadaşlar keşke keşke aksesuar çıkmasaydı, mega kutudan iki tane karakter çıksaydı keşke, değil mi?
Eee. Ondan da bir şey olmaz bence.
Ben, e, aynen doğru söylüyorsun.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim.
The reptiles are growing restless.
Ee, yine bu, bu sefer de karakter çıkarttık. Hatırlıyorsanız e, diğer oyuncu gezgini iki hesabımızda e, şey kutu açılımında da e, Griff çıkarmıştık.
Bir de Carl ama Ka bence şey Griff Carl'dan daha güzel bence.
Evet. Evet, bu hesabı da geliştirmeye başlayacağız. E, Griff'ten sonra da Byron çıktı. Bakalım daha karakterler çıkacak mı? Mega kutu geldiği zamanlarda zaten şey yapıyoruz biz. E, e, zaten şu videosunu çekiyoruz.
Ona mega kutu var. Ee, inşallah bu mega kutudan da bir şey çıkar yani.
İnşallah. E, kanala like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Hem de yedi öğeye de yazar bence.
Evet. Arkadaşlar Byron için kanala like atın, abone olun, bildirimleri açın. Byron için.
Aynen Byron için.
Hadi bakalım.
Aa sekiz yüz kaldı. Mega kutu şey büyük kutu açabiliyoruz ama bence büyük kutu açmayalım. Biz bence sadece mega kutu açalım bu yıldız puanları biriktirip.
Evet. Bu arada o bir saniye aklıma bir şey geldi.
Genelde arkadaşlar bu oyuncu gezgini iki hesabı yani Muhammed ile bizim ikimizin hesabı yani.
Evet, bu arada arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi rütbe var. E, bu rütbeyi on falan ya da on beş, yirmi falan filan yaparken e, bizim yıldız puanlarımız da yine artar. Karlığını da yaparım. Yani o Griff'in ön rütbe olması az kalmış.
Another day, another dollar.
Bunların rütbelerini de çoğaltmayı düşünüyorum yani. Neyse, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hepinize görüşürüz. Bay bay.